Nasılsınız, iyi misiniz? Ben fındık geveletiyorum bugün. Bahçede fındık vardı. Onları toparladım. Fındıkları geveletiyorum. Bugün de pazar tatil ya. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? İnşallah iyisiniz.
Selamün aleyküm canlarım, cananlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Mahmut Bey oturdu güneşin alnına, dedim ki beraber yaparız dedim.
Havalar iyi bugün.
Ben bugün evde temizlik yaptım canlarım. Örümcekleri aldırdım. Banyolarımı ovdum. 3 günden beri boştayız. Fındık işi bitti. Faslı. Son fındık. Ondan sonra uzak yerlerde varmış. Fındık yemiyeleri varmış ama çağırırlarsa gidecektim ben. Şu an için kimse bir ses yok. Ben de dedim bugün aylak durmaktansa şöyle dedim bir temizlik yapayım dedim. Ev hocamı pırıl pırıl yaptım. Maşallah.
Evet arkadaşlar. Siz de gelin beraber yapalım.
Şöyle elma var. Ana, elma elma, adı hep elma dolu. Biz bir elma toplayıp da yemiyoruz valla. Burada bak Korgan'daki Medine Hanım verdi eczaneden. Orada birisi getirmiş orada. Sarı sarı kokuydu. Dedim Medine Hanım dedim ver bana tekini de dedim. O da dedi al 3-4 tane bir poşet elma getirmiş kadın, Allah razı olsun o da. Herkes bir şey bir şey sebepleniyor. Al Mahmut Bey. Nasıl bir bak bakayım. Sonra canlarım dışarıda gitsen iş bitmiyor, eve de gelsen iş bitmiyor. Evimi temizleyemedim diye içim çok üzülüyordu. Vallahi sapsarı. Bir de doğal. Sulu sulu, kutu kutu.
Köy videolarımızı izliyorsunuz mu? Karadeniz kızına yardım ediyorsunuz mu? Bayağı bir rüzgar gitti. Fındık daha kaldı mı başa?
Nerede?
Aşağılarda.
Buralarda ne var diyorsun? Bula.
Beraber gidelim mi oraya?
İşte gidemez.
Şimdi değil mi? Yarın toplasın be. Ben ablama gidersem Rasim götürürse beni yarın odun toplayacağım. Bahçeden kenara kamyonet oldu getiriyor. Aslında fındıkları değil. Bu sene erken başladı millet.
Ne diye erken başladı?
Fındıkları yerde toplayacaksın. Yerde, dalda değil. Dalda değil. Yerden toplayacaksın fındığı.
<laughs> Yok anne, hoca da toplamadı mı daldan? Topladı.
Daldan ama 2 gün sonra fındıklar hep yerde değil miydi sonra?
Hı hı. Yine yok. Çoğu yerde değildi ki.
Yerden daha iyi olur.
Rasim hep yerde diye.
Döktü de onun yeri çok. Niye bizim yerimiz az mesela?
Yeri çok değil.
Biz niye avaçlardan gerili gerili topladık? Onu anlamadım.
Yere dökeceksin tamam aynı.
Niye iki iş yer o yer?
Ya milletin aynı bitirmedin mi?
Ya onu demiyorum onu. Yerde daha iyi diye.
Tamam yere dökeceksin. Yerde daha iyi tabii.
Dalları silkeledi mi düşecek aşağı erişti mi?
Bunlar da var ya. Milletten fındıkları nasıl ucuz alayım Mahmut?
Millet gidiyor gidiyor. Ondan.
Gurbetçi diyeyim değil mi?
Gurbetçi değil.
İnşallah erken satmayı düşünmezsin.
Ne sene ya?
Kurumuş mu bayağı fındık?
Ne bileyim ben ya. Çıkıp bakacağız mı? Ben ne soruyorum?
Karıştırıyordun ya.
Allah Allah.
Ses var mı cıngır cıngır?
Bakacağım, bilmiyorum.
Suları bu sene ziyan ettik. Orada acele ettik hemen. Çuvala dolduracaktık biz bunları. Gübre yapacaktık. Tekercik. Nerede benim çocuğum da akıl? Götüreceğim. Havalar yağacak mı? Estiriyor da.
Ne bileyim.
Bizim o Kızılelma'da yolun üstünün kesilmesi gerekiyor. Bir gün gidelim. Sokaklarını alalım. Aşağısını yolun altına bakalım. Oraya bakalım. Dere ağzı var yapılacak. Avaşlar kesilecek fındık içinden. Ortada adam yok. Şu arkada odun çok mu arada?
Ne yapacağım?
Soruyor.
Yok. Ne oldu? Hayır.
Önceden su gelirdi oradan ya. Daha su gelmiyor.
Pişti olmuş, pişti.
Orayı açmak lazım. Aa, böyle meydana yapacaksın odunları, ha bu taraf. Fındık kurudu mu bir şey yaramıyor, görüyor musun? Kıyır kıyır yapıyor. Fındık toplayan gelin, fındık dalda koymasın. Fındık toplayan gelin, fındık dalda koymasın. Fındık dalda kalırsa başakçılar almasın. Fındık dalda kalırsa başakçılar almasın. Ha şuradan aşağı attım ayaklarımı. Ha şuradan aşağı attım ayaklarımı. Beşi birlik yerine taktım eşek nalini. Beşi birlik yerine taktım eşek nalini. Gittim gelirim deyin, yollar bilirim deyin. Gittim gelirim deyin, yollar bilirim deyin. Niye beni kandırdın, seni alırım deyin. Niye beni kandırdın, seni alırım deyin. Bu yapı yeni yapı, içinde demir kapı. Bu yapı yeni yapı, içinde demir kapı. Beni yardan ayıran dilensin kapı kapı. Beni yardan ayıran dilensin kapı kapı. Bak yeşillendi yine fındık dalları. Bak yeşillendi yine fındık dalları. Acep ne olacak yarın halleri? Acep ne olacak yarın halleri? Kız allan gel, kullan gel, gel gel yanıma. Bu beyaz saçını dola boynuma. O beyaz saçını dola boynuma.
Akdere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar. Ay gönlümdeki sarılar, onun değil yarimin. Sarı sarı sapsarı, yani yarın ne farı. Şöyle. Anlatsana Mahmut, bu sene fındık hayatı nasıl geçti?
Hı.
Senin için nasıl geçti?
İdare ediyor.
İdare eder derken ha?
İyiydi.
Yani. Mahmut'la 7 günde yemeğe gitti. Canlar. 7 gün yemeğe gitti. Dedim evde yat yine bu iş olmuyor. 2 kuruş 2 kuruş dedik gittik. Tarla sahibi çok memnun kalmış. Seneye de geleceksiniz demiş. İnsanları çoğalt demiş. İnşallah. Bakayım. Ana. Evet canlar şöyle salatamıza bak, salatamıza. Bu ne böyle olmuş la? Allah Allah. Bir tane orada var, bir de burada var. Karadeniz'in havasına bak canlar. Vallahi Karadeniz'in havası, havalar eştiriyor. Evet canlar şöyle kadife çiçekleri. Hava raporumuz da dönüyor burada. Şöyle küpe çiçekleri. Nasıl da güzel maşallah. Şöyle limonun. Şöyle limonun bakalım olacak mı? Canlarım. Paylaşacağım sizinle beraber. Şöyle.
Evet canlarım. Şu şekilde şöyle salatalarım da olacak mı? Olmayacak mı bilmiyorum da. Şöyle fasulyeleri, domateslerim, fasulyelerim şöyle. Baya baya da fasulyeler tek tük gözüküyor. Yedim ben bir topladım, bu ikinci sefer yedik. Bakalım Allah'ım ne gösteriyor. Şöyle domateslerim de saklamış kendilerine. Evet. Şöyle. Fasulyeliklerim şöyle. Çiçekleri. Çok da güzel oldu maşallah. Şöyle. Salatama bak ya. Onu yerim ben. Yer. Gül beyazımı yerim. Şu elmanın güzelliğine bak arkadaşlar. Sinek almasın diye biri koydum bunu. Şöyle. Şurada da baksana şöyle salatalara bak şunlara. Şöyle. Koparayım bari bir tane de. Şöyle ceme. Burada bir yerde daha vardı ama bizim Mahmut canavarı yemiş herhalde. Vallahi koma. Bugün vardı yedin. Sen buradakini yemişsin belli Mahir. He yemişim belli. Yok çünkü. Şöyle fasulyeleri şöyle yavaş yavaş büyüyorlar. Maşallah.
Evet. Benim şöyle. Böyle bir yerden veriyor, bir yerden açıyor maşallah. Allah. Bu gülüm de benim kaç kere verdi açtı maşallah. Güllerim. Şu kadife çiçeğime bak. Evet, çiçeklerime bak. Şöyle biberlerim. Acı gibi gözüküyor ama hiç de acı değil yani. Biber acı değil. Şurada domatesim de olmuş bak. Koparayım da atayım ağzıma. Bunları yağmur yıkıyor zaten. Uf. Vallahi mis gibi.
Evet arkadaşlar, köy videolarımızı izlemeden geçmeyiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi ki varsınız. Cansınız. Sizleri seviyorum.
27 bin Olduk de. Sizlerin sayesinde de bakayım.
27 bin olduk arkadaşlar sizlerin sayesinde.
Teşekkür ederim de.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
<coughs> Evet canlar, ben de çok teşekkür ediyorum.
Yarın okullar başlıyor.
Çocuğu olan düşünsün.
Çocukları olan yarın okula göndersinler arkadaşlar.
Evet.
Göndermemizlik yapmasınlar. Okumak iyidir.
Neyse canlarım. Karadeniz kızı Mahmut Bey ile beraber fındıkları böylece ben temizleyecek. Canlarım şu şekilde. Videolarımızı, köy videolarımız geliyor. İzlemeden geçmeyin. Reklamları atlatmayın. Beğenileri koyun canlarım. Sizlerin desteklerinizi bekliyorum. Yanımda olduğunu biliyorum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Mahmut Bey, sen ne diyeceksin?
Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bizleri hep izleyiniz.
Evet, sizleri seviyorum.
Allah'a ısmarladık.
Ablalar, bacılar, canlar.
Buradan tüm Türkiye, Yunanistan'a, Bulgaristan'a, tüm dış çevrelere selamlar.
İlimiz, ilçemiz, Türkiye'miz. Her tarafa kucak dolusu selam olsun.
Her tarafa arkadaşlar selam olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.